Evet arkadaşlar, bugün Bulut'la maç yapıyoruz. En son çektiğimizde birkaç aylıktı, şimdi bir yaşında. Bulut'un kalesi ora, benimkisi bura. Oo!
Bulut, Bulut bu videoda bence çok iyi oldu. Bulut, abi topunu al.
Oo!
Çabuk koy. Bulut kanını kopartacaksın. Kanıtını kopartacaksın.
Biz videodan önce de yaptık. Ve e, Jose gol atıp e, mutluluktan benim parmağımı ısırdı.
Evet arkadaşlar.
Oo, Oo, ne yapıyor Bulut?
Bulut. Yam yam işte yam yam. O fare gibi yam yam. O fare gibi böyledir.
Aa, parmağım, parmağım, parmağım koptu. <laughs> Parmağım gitti.
Bunda peynir yok.
Fol da yapıyor arada bir.
Benim yanıma gelme Bulut için. Çalatarak gibi elini yiyor değil mi Miraç?
Ve Bulut'a el... Hayır, gol olmadı.
Ancak Bulut'a oyuncak gibi el alıp ona yedirmeliyiz değil mi?
Çizgide kaldı.
Öyle öyle parmak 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 yumuşak ya, Bulut yemek istiyor.
Parmağımı ısırdım.
Bulut.
Bulut'a sağ sol yapalım.
Bulut'a parkur yapsana, şöyle çal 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 çal. Bulut'a parkur yap.
Bulut'un kafası. Sanki dünya maçı oynuyor.
Dünya başlıyor mu?
Herkes Bulut'un karşısında onu izliyor.
Bura, bura bir tane forma alacaksın, bir tane bahçede oynayacaksın öyle değil mi?
Oy!
Bulut senin tüylerinin arasında sütten ağacı.
Atayım mı golü?
Hatta benim şeylerim dondurma gibi.
Oo! Durdu top.
Bulut babaya konuşsana o zaman. Ama gerçek böyle.
Oo, topu tuttu.
Galatasaraylı bir. Alt biraz bunun diğer tarafına çalı, çalı boyayacağız. Diğer tarafına da Beşiktaş renk boyayacağız. Galatasaraylı için.
Evet, topu aldı.
Galatasaraylı olacak kaldı. Of o Bulut, Bulut böyle
Bulut gel.
maça, maça katılsa benim
Gel buraya. Düşünsene Bulut bir gün kuş maçında kazanıyor ve Dünya Kupası kazanıyor.
maç, maça düşüyor, bütün bütün Galatasaraylılar onu yiyecek.
Evet.
Bulut hele ne yapar biliyor musun? Böyle ayağını kokutur, kokutur, gider koşar.
Bulut gel buraya.
Yapma.